Herkese merhaba. Eva Mia TV kanalına hoş geldiniz. Bugünkü hikayemiz Minik Pirinç Taneleri. Hikayemize başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir zamanlar 20 küçük beyaz kardeş varmış. Bu kardeşler ağzımızda yaşarmış. Bu kardeşlerin hepsi farklı farklı özelliğe sahipmiş. Kimi büyükmüş, kimi küçük. Kimi önde yaşarmış, kimi arkada. Ama hepsi de doğduğu günden itibaren hiç yerlerinden ayrılmamışlar. Hep aynı yerde durmuşlar. Aynı yerde beslenmiş, aynı yerde banyo yapmış, hep aynı yerde gülmüşler, kahkaha atmışlar. Bu kardeşlerin tek bir adı varmış. Onlara diş denirmiş. Dişler bulundukları ağız henüz bebekken büyümeye başlarlarmış. Bu 20 kardeşe bu nedenle süt dişleri denirmiş. Ne de olsa bebekler henüz sütle beslenirmiş. Zaman ilerledikçe bebeklikten çocukluğa doğru büyüyen ve gelişen ağızdaki bu dişlerin en önemli görevleri çocukların rahatça yemek yemelerini ve düzgün konuşmalarını sağlamakmış. Süt dişleri içindeki bulunduğu ağzın geçici koruyucularıymış. Onlar her ne kadar minik bir pirinç tanesine benzeseler de aslında her biri korkusuz savaşçıymış. Alttaki kalıcı dişleri koruyor, sert yiyecekleri parçalıyor ve kendimizi daha düzgün bir şekilde ifade etmemizi sağlıyorlarmış. Zamanla bir ağaç gibi büyüyen kalıcı dişler üstteki koruyucu dişlere önce teşekkür eder, sonra da onlara yenilenme vaktinin geldiğini hatırlatıp sallanması için nazikçe haber verirmiş. Koruyucu süt dişleri bu haberi mutlulukla karşılar, büyük bir sevinçle sallanır ve yavaşça düşerlermiş. Bu yenilenme artık çocukların büyüdüğünün, abi veya abla olduğunun en büyük göstergelerinden biriymiş. Çünkü kalıcı dişler kemikleri ve kasları güçlenen çocukların daha sert yiyecekleri yiyebilmesi için büyürmüş. Kalıcı dişlerin en büyük özelliği ömür boyu bir daha değişmeyecek, yenilenmeyecek olmasıymış. Kalıcı dişlerimiz yenilenmediği için her çocuk ve her yetişkin dişlerine özenle bakmalıymış. Dişlerini günde 2 kez fırçalamalı, şekerli yiyeceklerden olabildiğince uzak durmalı, bol su içmeli ve dişçi kontrollerini de ihmal etmemeliymiş. Dişlerin en büyük dostu diş fırçası ve diş macunuymuş. Çünkü her yemekten sonra dişler için en zararlı olan şey bakteriler ve asitlermiş. Bunlar ağızda kaldığı için diş fırçası ve diş macunuyla her gün günde 2 kere temizlenmeleri gerekiyormuş. Bu ikili sayesinde dişler güzelce temizlenir. Böylelikle uzun süre sağlıklı ve güçlü kalırmış. Evet çocuklar, sizler de diş sağlığınızı korumak için şekerli gıdalardan uzak durmayı, dişlerinizi günde 2 kez fırçalamayı, arkadaşlarınıza da bu hikayeyi anlatmayı sakın unutmayın. Pırıl pırıl gülücükleriniz yüzünüzden hiç eksik olmasın. Gelecek hikayelerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.